Merhabalar sevgili Başaklar. Efendim Haziran ayını konuşuyoruz. Haziran ayı. Şimdi dikkatli olmamız gereken ve de kaderde bir gün, bir saat, belki de 10 dakika bile çok ama çok önemli olduğu için değerli dostlarım ayın 11'ine kadar bütün işlerinizi bitirin. Bütün yapmanız gereken konuları tamamlayın. Başvuracağınız yerlere başvurun. Ayın 11'ine kadar her şey iyi. Ama ondan sonra efendim Merkür biraz size karşı böyle acımasız olabilir. Efendim burada Jüpiter geçici bir süre Balık burcunda seyrinde olacak. Şimdi o da size karşı böyle bir hafif bir tırnaklarını çıkartmış olabilir. Şimdi Güneş de ayın 21'ine kadar efendim İkizler'de, bu size iyi gelmeyen bir hava durumu. Merkür de dediğim gibi İkizler'de, bu da size iyi gelmeyen bir hava durumu. Ona göre siz de hesabınızı, kitabınızı yapın. <laughs> Hani demeyin ama ya hadi örtün ben uyuyacağım diye. Yok, sakın. Onu demeyin. Efendim süreçler astrolojide geçici. Bizim bütün amacımız nedir bu videoyu izlemekte? Olumlu günleri kullanıp olumsuz günlerde biraz istirahat edip kenara çekilmek, biraz kendimizi geriye almak. Ama 11'ine kadar güzel mi? Güzel. Şimdi burada sadece Venüs. Venüs size çok ama çok iyi davranıyor. Ayın 3'ünden 27'sine kadar, 3 Haziran 27 Haziran size mutlu, şimdi önce fenaları söyledik, şimdi çok güzelleri söylüyorum. Venüs biliyorsunuz mal, aşk ve güzellik gezegeni, size yardımcı. Bu süre içinde Yengeç burcunda olacak, size gayet iyi davranacak. Şimdi bu arada Mars bir müddet böyle uğraşsa da daha sonra işte efendim Yengeç burcunda seyrine başladığı zaman o da size ani sürprizler, ani, mesela ani bir yol, ani bir aşk, ani bir gelir, birdenbire bir yardımcı, birdenbire bir destek. Yani bunların hepsi olabilir. Şimdi bu ay bir güneş tutulması var. Ayın 10'unda İkizler Burcu'nda. Merkür'le son derece uyumlu. Şimdi bu size neler hatırlatır? Sağlığınızla ilgilenmeniz gereken, diyetinizle, sporunuzla ilgilenmeniz gereken bir süreç. Bazı yaptığınız şeyler, hani neleri doğru yapmışım, neleri doğru yapmamışım veya neleri yapmam gerekir? Şimdi efendim belki de bazı çareler.
Bazı sorunlara bazı çareler bulunabilir bu tutulma sürecinde. Ama şey söylemem gerekirse bu tutulma diğer burçlar gibi size etkisi çok da fazla büyük değil. Yani bunu da bilmenizi isterim. Büyük de olmasın zaten. Yani hayati meselelerinize parmak basmıyor bu tutulma. Sizi çok fazla ilgilendirmiyor. Şimdi burada bazı maddi fırsatlar, orta halli, çok büyük, çok güzel diyemem. Venüs size göre mal gezegeni. Sizin mal gezegeniniz Venüs. Bu da iyi bir konumda olduğu zaman illaki size ufak tefek güzel şeyler verecektir. Şimdi daha sonra bu malla ilgili dedim. Bir de sosyal hayatta birilerini kazandıracaktır size. Ama birilerini kazanacaksınız ama bu arada da dikkatli de olmanız gereken de bir süreç bakın. Önemli bir süreç. Niçin derseniz çünkü 12. evinizde bazı hareketler var. Sanki böyle düşmanların yaratacağı, bu aile içinde, aile dışında, eşin ailesiyle ilgili böyle konuşmaların sizi tedirgin edeceği konular gündeme gelebilir. Ve siz ailenizden bazı maddi belki konularda bir destek talep edebilirsiniz. Burada biraz bir şeyler var. Yani 12. evdeki karışıklık, 12. evdeki Mars size biraz böyle sizi kurcalayabilir hafiften. Şimdi duygusal anlamda gayet güzel anlaşmalar, birliktelikler, sanki olağan dışı şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani kimsenin cesaret edemediği şeylere böyle hayalinizde kuruyorsunuz. Efendim, bakın, duygusal hayatla ilgili gerçekten de kader mutluluk vaat ediyor. Değerli dostlarım, bunu değerlendirin. Şimdi hayatımızda bazen maddi konular iyi oluyor, işte şunlar olmuyor. İşte duygusal hayat böyle oluyor, ailevi hayatta sorunlar yaşanıyor. Ama duygusal hayatta buna ailenizde içinde, kardeşlerde, sevdiklerinizde, yani sırf aşk veya sevgili olarak lütfen bakmayalım. Ama yine de yolunuza yalnızsanız şayet aşk yolu açık değerli dostlarım. Şimdi şayet evliyseniz, Sakın ola ki gizli bir şey, saklı bir şey yapmayın. Çünkü bu alene çıkabilir. Maceralardan lütfen uzak durun ya da çok gözlerden uzak olun. Yani kararlarınız köklü değişikliğe sebep olabilir. Köklü. Yani bu da sizi sıkabilir ileride, üzebilir. Dikkat edin. Maceralara çok dikkat. Efendim gelelim günlere. Şimdi dediğim gibi yani ayın 11'ine kadar mesela 1, 2, 3 bu 3 gün biraz şeyli, üst üste gelecek olaylar, üst üste gelebilecek hadiseler sizi efendim meşgul edebilir. Ama daha sonra 4-5 dinlemeniz gerekiyor. Yani sizi seven insanları dinlemeniz gerekiyor. Onlar size güzel şeyler söyleyecekler. Sizin hayatınızla ilgili güzel şeyler. Bakın Plüton sizi uyarıyor. Çok dikkat edin. Bakın sevgili Başaklar, güzel insanlar, parfümlerinizi sıkıp sıkıp böyle sırlarınızı açığa vurup gidip işte olmadık şeylere sakın ola ki ne kendiniz ne de bir yakınınıza olumsuz tavsiyelerde lütfen bulunmayın. Plüton sizi uyarıyor. Hiçbir maceraya açık olmamalısınız. Lütfen. Şimdi burada bazı fırsatlar da var. Ayın 6, 7, 8. Bu Plüton'un uyarısı özellikle 4'ü 5'i için bakın. Çok dikkatli olun. Yani her şey açığa çıkar ve ileride sizi üzebilecek konuma sokabilir. 6, 7, 8 değişiklik zamanı. Çok güzel değişiklikler. Güzel mi değişiklikler? Güzel değişiklikler. Gerçekten çok güzel değişiklikler zamanı. Bir şeyi değiştirmek istiyorsanız, herhangi bir şeyi, evinizi, işinizi, barkınızı, eşinizi, sevgilinizi, her neyse bu, o tarihte de değiştirebilirsiniz. 6, 7, 8. 9, 10 son derece kanunlara ve illegal hiçbir konuya yanaşmayalım ve kanunlara riayet edelim. Çünkü şeysi büyük, cezası büyük. Ne bileyim ben maskemi unuttum takmaya, al sana işte 1000 lira, 9000 lira, 3000 lira her neyse. İşte yani böyle bir şeylere çok ama çok dikkat edelim. Çok ufak detaylı şeyler bile büyük şeylere sebebiyet verebilir. Hemen çok olumsuzları da düşünmeyin lütfen. Şimdi efendim Mars gezegeni Aslan Burcu'nda olacak ayın 12'sinde Satürn'e karşı.
Bu arada Merkür Jüpiter'le karşı karşıya ve burada biraz bir ince hesaplar. Bu arada bir de güneş tutulması var. İkizler Burcu'nda. Dikkatli olmamız gereken. Şimdi ben yani böyle yüzünüzü gözünüzü karartmak da istemiyorum ama dikkat edin, hiç hesapta olmayan macera heveslileri sizi böyle bir şeylere itebilirler. Veya işte siz birdenbire Mars'ın sizi kurcalamasıyla bir yerlere itilebilir. Bunlara çok dikkat edin. Defalarca söyledim. 11, 12, 13. Çok güzel romantik günler. Çok güzel ama sanki böyle birileri size çok güzel şeyler söylüyor. Evet, yenilik var. 16, 17. Yenilik yapma zamanı, bir şeylere başlama zamanı. Hani her zaman söylediğim gibi hep uyarıyorum. Bir şeylere başlamak için güzel bir zaman diliminde başladığımız herhangi bir iş, bir birliktelik, bir aşk, bir şu bu benzeri şeyler o enerjiyle devam eder değerli dostlarım. Şimdi 18, 19, 20, 21 ve 22 sanki yolunuza birileri böyle tekerime çomak soktu. Böyle bir durum. Dikkat edin. Bir şeyler böyle ertelenebilir. Çok beklediğiniz, çok istediğiniz bir şey ertelenebilir. Ama siz sakın silahınızı atmayın, teslim olmayın. Düzeliyor, düzelecek. 21, 22 tekrar bir yerlerle böyle arkadaşlarla, çevreyle ortalığı düzeltiyorsunuz ve nüfuzlu kişilerle, sorumlu kişilerle, hükümetle diyeyim, siyaset insanlarıyla diyeyim, yargı insanlarıyla diyeyim, böyle birileriyle kendinize böyle yine bir yol çizip şöyle bir yol açabiliyorsunuz. Çok da güzel bir yol açıyorsunuz. Şimdi bu işinizde patronlarla, müdürlerle olabilir. Sizden daha yüksek durumda olan arkadaşlar, okulda hocalarla, müdürlerle olabilir. Yani hikayenize göre. Şimdi burada 23 biraz maneviyat gerilemesi söz konusu. Sanki böyle bir toplantı halindesiniz, bir toplanacaksınız, bir şeyler söyleyeceksiniz. Özgürlüğümü anons etmek istiyorum gibi. Hani bağlantılarımı koparmak istiyorum. Artık yalnız olmak istiyorum gibi bazı bir konuşmalar. Ama iş yerinde, ama okulda, ama ailenizin içinde, ebeveynle, bilemem. Ama böyle ben artık özgürlüğümü ilan etmek istiyorum. Çünkü rahatsız oldum gibi bir durum.
Efendim biraz şeyli bir süreç. Bakın, hani, gökyüzü çok fazla yardımcı değil. Biz hikmetli davranacağız. Biz şey davranacağız. Acele etmeyeceğiz. Maceralara girmeyeceğiz. Sırlarımızı kimseye söylemeyeceğiz. Sakin, sessiz bir biçimde parfümlerimizi sıkıp sıkıp güzelce oturacağız, bekleyeceğiz. Süreç geçsin efendim. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Temmuz ayında görüşmek üzere.